Merhaba arkadaşlar. Bugün silahlı mod yükledim Minecraft'ta ve onu oynuyoruz ve başlıyoruz. Birinci bölüm sıfır like. Bunu zaten şimdi çekiyorum. İkinci bölüm on beş like. Üçüncü bölüm otuz like. Başlıyoruz. Ama bu silahın arkası yokmuş. Nasıl bir silahmış bilmiyorum. Azıcık şu golemde test edeyim. Bana öyle bakmayacaklar. Herhalde bütün köydeki demir golemleri öldürdüm. Tam bu silahı test ettik. Bize şurada deneyelim. Ay çok güzel vurdum. Bu silahı şuraya koyuyoruz ve bu silah da kapkaraymış. Hangi silah olduğunu okumayacağım. Şöyle em, hedef tahtamıza öldürüyorum. Ondan sonra böyle bir tane bir tane böyle küçük bir silah gibi bir şey var. Silah zaten. Ben söyledim. Ve başlıyor. Çok iyi dışarı aldım. Herhalde bu otomatik. A K M benim en sevdiğim silahlardan birisidir. Bir de şu köylüler üzerinde de hiçbirini tutturamadım. Bir de e, şu silahı deneyelim. Nasıl bir silah olduğunu kesinlikle bilmiyorum. Ve başlıyoruz. Allah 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 Allah. Tamam, şunu da denedik. Yanlış yere koydum yanlışlıkla. Ve baş. Herhalde bu da otomatikti.
Aa, bu benim ikinci en sevdiğim silahtır. Şöyle şey, dürbünü de koyalım. Şöyle koyalım dürbünü. Güzel. Hedefi alıyoruz. Çok iyi vurdum. Bir kez daha vurayım isterseniz. Şöyle olsaydı üzerinde deneyecektim. Bu harika bir silahmış. Çok sevdim. Hemen şunu da takıyoruz. Allah bismillah. Tam bu bu da güzeldi. Bu silah güzel görünüyor. Şöyle size bir mükemmel tabancayla vurdum. Aa, demir bir tane daha golem varmış. Jack Yusuf gibiyim. Son silah geldik. Arkadaşlar bu bu da video bitsin. Dürbün yokmuş. Ben de bunları yeni test ediyorum. Hepsini çok iyi vurdum. İkinci bölüme on beş like atın, ondan sonra yapacağız. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.